Suudi Arabistan'ın IŞİD'le mücadele koalisyonuna destek amacıyla göndereceği savaş uçaklarıyla ilgili ön incelemelerde bulunacak konakçı heyeti İncirlik'e geldi. Suudi havacılardan oluşan heyet, uçaklar için belirlenen hangarlar, yakıt ikmal yerleri, askerlerin ihtiyaçlarını karşılayacağı bölümlerle konaklama ve ailesini yanında getirecek olan askerlerin talepleriyle ilgili görüşmelerde bulunacak. Olağanüstü bir durum olmadığı takdirde Suudi Arabistan uçaklarının yarından itibaren İncirlik'te olmaları planlanıyor. Suudi Arabistan'dan gelecek olan muharip uçak sayısı da kesinleşti. Gelecek uçakların dört adet F on beşe Vurucu Kartal Strike Eagle olacağı öğrenildi. Suudi Arabistan, dünyada Amerika'dan sonra İsrail'le birlikte en fazla F on beş tipi savaş uçağına sahip olan ülke. Rusya'nın Suriye'de konuştuğu S U otuz tipi savaş uçaklarıyla benzerlik içeren bu uçakların DAEŞ mevzilerine havadan taarruzda kullanılması bekleniyor.